Şimdi Allah için bir söyleyin ya. Ya bu mezar taşları İslam'a göre midir? Mekke'ye, Medine'ye gidenleriniz vardır değil mi? Cennetül Baki'yi görenleriniz vardır değil mi? Ya sahabelerin mezarları belli değil ha. 10 bin tane sahabi Cennetül Baki'de yatıyor. Kabirleri belli değil değerli kardeşlerim. 27-28 tane sahabenin kabrini biliyoruz. İşte girdiğimiz zaman o da yanınızda rehber olacak. Çünkü dümdüz yer. Orayı bilen birinin size anlatması lazım. Yoksa o kabirleri de bilmezsiniz. Bizimki gibi değil. Mesela Cennetül Baki'ye girince yanınızda bir rehber varsa size der ki bak sağ en baştaki İmam Cafer-i Sadık'tır. Onun yanındaki İmam Muhammed Bakır'dır. Onun yanındaki Zeynül Abidin'dir. Onların hemen biraz önündeki anneleri Hazreti Fatıma'dır. Hazreti Abbas'tır. Bilen biri size anlatır. İsim yok, soy isim yok, nat yok. Ya şimdi Allah için bizim mezar taşlarımız. Ben o gün gördüm bir mezara beton tökmüş. Ancak kırıcı çağıralım, Hilti. Kırıcıyla başka birini gömecekken kırıcı çağıralım. İslami midir ya? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kabir taşlarının yükseltilmesini yasak ediyor. Bizde ne yapıyor? Mermerden yapıyor, mermerden. Hani Urfalı bir uzun hava var. Abdo'nun mezarını kayadan oyun. Sağına soluna çiçekler koyun. Eğer yaram sallanırsa falan filan, böyle Seyfettin Sucu'nun uzun havası. Abdo'nun mezarını kayadan oyun. Abdo'nun mezarını kayadan oymak diye bir şey İslam'da yok. Mezar taşının yükseltilmesi bile İslam'da yok değerli kardeşlerim. Ve mezar taşlarının üstündeki yazılar. Mezar taşının üstüne yazıyor El Fatiha. Ya Fatiha'yı dünyadayken okumuşsa o içindeki, başkasının okumasına da gerek yok. Dünyadayken okumuşsa, sevmişse, mezar taşının bir tarafına adını, soyadını yazıyoruz. Bir tarafına da böyle güzel sözler. Hele şu Harran Kapı mezarlığına gelin, namazdan sonra beraber gidelim. Uzun hava olacak sözler yazılı ha. Böyle segah makamında. Ben geçen bir mezar taşını okudum. Allah Allah dedim, bundan iyi uzun hava olur. Dağdan indim düze ben, diken oldum göze ben, boş yerleriniz senin olsun, daha gelmem size ben. E gel, gel o mezardan çık gel. Gelebiliyorsan gel. Mezar taşının üstüne bunu yazmış ya. Urfa'dan çıktım başım selamet, Antep'e vardım koptu kıyamet. Allah Allah. Bu yazı İslami midir? Efendim, mezarımı derin edin, su serpin serin edin. 5 tane yavrularım gelin altında gölgelenin. İslami değil değerli kardeşlerim. Vallahi İslam'a yakışmıyor. Vallahi Kur'an'a yakışmıyor. Vallahi Hazreti Resulullah'ın sünnetine yakışmıyor değerli kardeşlerim.
Böyle mezar taşlarını şatafatlı bir şekilde yapıyoruz değerli kardeşlerim benim. Bakın İslam alimleri mezar taşının çok yüksek olmasını onaylamazlar. Derler ki sadece kaybolmasın diye üstüne ölüm tarihi ve isim yazılırsa yeterlidir. Ölüm tarihi ve isim. Biz tam zıddını yapıyoruz değerli kardeşlerim.